Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu videomda e, uzun e, uzun yıllar diyorum ya. Uzun süre sonra arkadaşlar ilk defa uzun bir video atacağım. Normal bir video atacağım. Hep Shorts'a yüklemiştim. Shorts'tan e, göremedim. İnşallah videodan görebilirim. Video atmama neden arkadaşlar? Ben bunu almıştım ya. Sınavlar falan vardı. Ya sınavdan çok e, ne desem e, takım üyesi oyuncu diye bir tane YouTuber arkadaşlar ölmüştü. O yüzden üzülmüştüm. Ee, öbür sınavlar birazcık zor geçmişti. Yani dönemde iki sınav oluyoruz ya. İkinci sınavlar zor geçmişti. İnşallah ikinci dönem iyi geçer yani. Takdir aldım arkadaşlar. Neyse oyuna odaklanayım. Lan! Hadi düşüyorum ya. Lan! Allah. Ben bunu arkadaşlar çok iyi oynarım ya. Kendime göre çok iyi oynuyorum da. İyilerim var bu oyunda. iki bin yirmi üçte en çok oynadığım oyun var bu. Sürekli oynuyorum. Her gün oynuyorum. Abi geliştim oyunda zaten. Ama hala bir özel karakterim yok benim. Öbür tur başlıyor. Arkadaşlar burası geldi. Arkadaşlar ben burayı çok iyi oynayamam. Sevmiyorum bu haritayı birazcık. Abi en son geçmek de çok kötü oluyor ya. Aa, abi öndeki kanguru çok yakışıklı değil mi arkadaş? Baksanıza bir. Bu abi yakıyor kanguru ya. Boksçu kanguru. Arkadaşlar az önce odaya teyzem falan girdi. Ee, şey girdim abi. Bence basitti. Diye düşünüyorum. <coughs> Zaten konu topu iki bayağı bir iyi izlenmiş. İnşallah bazı uzun videonu alalım izlememizi. Tamam hadi. Arkadaşlar burası geldi. Buraya yine ben çok iyi oynuyorum. Devliyorum. İşte birinci oluruz. Oyun özel bir on iki tacım var o arkadaşlar oyunda. Bence iyi diye düşünüyorum.
Düştüm ya. Arkadaşlar birinci olamadım. Neyse bu video bu kadar olsun o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.